Yeni bir günden herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma tekrardan hoş geldiniz. Ee, iftar hazırlıklarına ben başladım bile. Bugün ne yapacağım? Biber dolması. Hemen ben bunları hızlı bir şekilde temizleyeyim. Ondan sonra içini hazırlayacağım. Sonrasında biberi birlikte yaparız zaten sizlerle. Ben bu şekilde <laughs> bilmiyorum sizin oyacaklarınız var mı ama şu şekilde kolayıma geliyor. Böyle bu şekilde temizliyorum. İçinde boşaltıyorum. Bunları hızlıca temizleyeyim. Sonra içini hazırlayalım. Ben bugün fırına atmak istiyorum dolmaları. Dışı kızarınca daha bir lezzetli oluyor gibi geliyor bana. Hemen hızlıca yapalım.
Seeing eyes of mine, what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll change it, change it. Seeing eyes.
Harcımız hazırlanmış oldu arkadaşlar. İçine ne kullandım? Ben ee, şöyle bir püf noktası söyleyeyim sizlere. Kaç adet dolmalık biberim var ise o kadar kaşık pirinç ya da bulgur ekliyorum. Atıyorum on tane dolmalık biberim var. Şöyle yemek kaşığıyla on kaşık e, pirinç ya da bulgur eklediğim zaman e, harcımızdan kesinlikle kalmıyor. Tam yetmiş oluyor iç harcı. Ben biraz e, pirinci bulgurla karıştırdım. Böyle daha lezzetli olduğuna inanıyorum. En azından daha sağlıklı olduğunu da biliyoruz. E, pirincimi koydum. Rondodan üç diş sarımsak, bir tane e, orta boylarda bir soğan geçirdim. E, dereotu, maydanoz ve taze naneyi de rondoya attım. Hepsini bir çektim, şöyle çık çık attım içine. E, zeytinyağı, nar ekşisi, e, toz sumak ekledim. Tuzum, karabiberim, pul biberim, e, biraz da toz kırmızı biber ekledim. Zeytinyağımı söyledim zaten. İç harcımın hepsi nar ekşisi, salça ve biber salçası, domates ve biber salçası. Hepsi bu kadar. Böyle bazen dolma yaparken gözümüzde büyüyor biliyorsunuz. Ay şimdi onu kalkıp yapamam falan diyoruz ama şu hazırlık bittikten sonra gerisi beş dakikalık iş. Bunda rondo yardım etti mi bize? Gerçekten işimiz kolaylaşıyor.
Taneleri de küçük küçük oldu gerçekten. Lezzetli bir harç oldu. Kokusu çok güzel. Ee, başlayalım hemen dolduralım. Bir beş dakika kadar tencerede pişireceğim. Sonrasında e, söylediğim gibi fırına atacağım ama fırına atma işlemim iftara bir on on beş dakika kala olacak. Yani çok on beş dakika kadar pişse bizim için yeterli bir süreç olur. Hem biberleri kızarmış olur hem de fırında, biliyorsunuz fırın yemekleri biraz daha tencere yemeklerinden lezzetli oluyor. Bugün böyle yapalım istedim. Akşama doğru yanına bir de çorba yaparız. Cacık da yaptık mı bugünlük de böyle olur. Allah bereket versin. Tatlımız dünden var zaten. Bugünlük hazırlıklarımız bu şekilde. Birazdan kendimi biraz iyi hissedersem sizlerle birlikte temizlik yapabiliriz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar verdiğim ölçü tam tutar. Hiç şaşmaz. Her zaman aynıdır. E, dolmada ölçüm tam ama sarmayı bir türlü <laughs> beceremiyorum. Hep içim artar ya da eksik kalır. Dolmada e, bu yöntemi belki biliyorsunuzdur ama bilmeyenler için ben paylaşayım istedim. Dediğim gibi her biber başına bir kaşık pirinç ya da bulgur eklendiği zaman gördüğünüz gibi harcınız hiç kalmadan tam yetmiş oluyor.
Seeing eyes of mine, what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll change it, change it. Seeing eyes of mine, what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong.
We're doing wrong, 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 but I'll change it, change it. Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert I can look at you with love, seeing all that I can learn. Can you stay and I will grow, grow the hanging gardens of Babylon. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but we'll change.
Yemeğin yanına salata yapacağım arkadaşlar ama hangi salatayı yapacağım tamamen şu rondonun ruh haline kalmış. Bazen o kadar güzel çekiyor ki acılı ezme gibi oluyor. Bazen böyle öylesine çekiyor. O zaman da ben o salatayı gavurdağına çeviriyorum. Bakalım ruh hali bize ne gösterecek? Biz her türlü evetiz. Hemen ee, bir tane bir diş sarımsak, bir tane soğan, bir tane domates ekledim. Biraz maydanozum var. Bir tane de şöyle acı biberim var. Onu da küçük küçük doğradım. İçine ekleyeceğim. Hepsini bir çekeceğiz. Bakalım bize e, acılı ezme mi verecek yoksa gavurdağ salatası mı? Malzemelerden de gördüğünüz gibi arkadaşlar akşamki salatamız acılı ezme. E, acılı ezme için ne kullanıyoruz? Biraz zeytinyağı. E, limonum olmadığı için nar ekşisini ben biraz fazla ekledim. Nar ekşisi, limonunuz varsa biraz limon ekliyoruz. Tuz, pul biber, isot, e, bir kaşık domates salçası, bir kaşık biber salçası. Bu karışımı güzelce karıştırdıktan sonra rondodan çektiğimiz e, domates, soğan, biber, maydanozlu olan karışımı ben bir diş de sarımsak kullandım. Buraya ekliyoruz ve acılı ezme salatamız da böylelikle tamamlanmış oluyor. Buyurun arkadaşlar, salatamız böyle bu şekilde hazır. Ben bilerek saklama kabında hazırladım çünkü akşama kadar biraz beklemesi gerekiyor. Gördüğünüz gibi lokantaların kıyamayıp da şöyle biraz biraz getirdiği salatayı böyle bir kase halinde hazırlamış olduk. Hem de beş dakikada. İftara dakik-, dakikalar kaldı arkadaşlar. üç dört dakika kaldı. Ben yemeklerimi çıkardım. Şöyle fırından e, dolmalarımı çıkardım. E, çorbam ısınıyor. Şöyle kıvamını göstereyim sizlere. Salatalarımız böyle bu şekilde hazırladım.
Allah bereketini versin inşallah. E, dualarımızı edelim, oruçlarımızı açalım inşallah. Rabbim kabul eylesin. Allah olmayanlara da nasip etsin inşallah. Şu an belki iftarı bekleyen, sofra başında iftarı bekleyen, elini açıp dua eden arkadaşlarım vardır. Allah oruçlarını da dualarını da kabul etsin inşallah. Biz geçelim, duamızı edelim, niyetlerimizi açalım. Bugünlük böyle bizden bu kadar olsun. Kapanışı bu şekilde yapmış olalım arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.